Burada işte belgeseller, kısa filmler vesaire gibi, televizyon programları vesaire. Burada şey yapıyoruz, organize ediyoruz.
Nasılsınız? Merhabalar. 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 Merhabalar.
Yapıyoruz. Sosyal sorumluluklar, sosyal sponsorluklar, sponsorluklar, halkla ilişkiler eventları, halkla ilişkiler üzerine olan her şeyi siyasal iletişim çalışmaları da dahil olmak üzere buradan yapıyoruz. Az önce yanda anlattığım reklam ve halkla ilişkiler çıktılarını burada üretime geçiriyoruz. Örnek birkaç proje izletelim. Aslı Hocam.
Biz de zaten mantar satılıyoruz biliyorsunuz. Beyefendiyle. Tavuk.
Kepez Belediye Başkanımız Sayın Hakan Tütüncü'yü ağırlıyoruz. Sayın Hakan Tütüncü'den kısaca bahsetmek istiyorum. 2001 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Üniversiteden mezun olduktan sonra Antalya Barosu'nda avukatlık mesleğine başladı. Haziran 2003'te AK Parti Antalya İl Başkanlığı 1. Olağan Kongresi'nde İl Yönetim Kurulu üyeliğine seçildi. 2004 yılında AK Parti Antalya İl Başkan Yardımcılığına atandı. 2005'te AK Parti Gençlik Kolları 1. Olağan Kongresi'nde AK Parti Gençlik Kolları Genel Merkez Başkanlığı'na seçildi. Bu görevi 3 yıl başarıyla sürdürerek 13 Nisan 2008'de Gençlik Kolları 2. Olağan Kongresi'nde ikinci kez yeniden aynı göreve seçildi. Kendisi şu an Kepez Belediye Başkanı olarak hizmetlerini sürdürüyor.
Sadece az önce arkadaşımızın okuduğu özgeçmişle sınırlı olmayan çok değerli bir kişilik, çok değerli bir insanla karşı karşıya olacaksınız az sonra. Belki de bir süre sonra biz Hakan Tütüncü Bakanımızı veya Hakan Tütüncü Başkanımızı burada ağırlamıştık diyeceksiniz ileride. Arkadaşlarınıza, yanınızdaki kişilere söyleyeceksiniz. Çok siyaset geleceği parlak olan genç bir belediye başkanına sahibiz. Kendisinin tecrübelerinden faydalanmakta yarar var. Biz de her fırsatında değerlendiriyoruz, faydalanıyoruz kendisinden. AK Parti'nin siyaset merdivenlerinde ilerliyor belki ama kendisinin hem hukuk Fakültesi ve avukatlık mesleğinin dışında da son derece iyi bir iletişimci, iyi bir iletişimi son derece kuvvetli olan bir siyasetçi kimliği olması da sanıyorum bu salonda olmasının en büyük özelliklerinden birini taşıyor.
Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi olarak Türkiye'deki 60 İletişim Fakültesinin içinde özel bir yerimiz olduğunu düşünüyoruz. Oldukça dinamiyiz, potansiyelimiz oldukça yüksek, çizgimiz yukarıya doğru. Hem üretimlerimizi daha nitelikli hale getirmek, Türkiye'nin en iyi üretimlerini gerçekleştirmek istiyoruz. Ama bunun yanı sıra yaşadığımız bölgeye, yaşadığımız çevreye de daha fazla katkımız olsun. Yaşadığımız bölgeyle, yaşadığımız çevreyle çeşitli temaslarımız olsun istiyoruz. Tabii bu sınıf, buradaki herkes biliyor ki çok çalıştık. Yani ben geldiğim zamandan beri çalışıyorum. Öncesinde de muhakkak atılan adımlar vardı ama hep beraber çok çalıştık. Belli olgunluklara eriştik, belli yetkinliklere ulaştık. Dolayısıyla bundan sonra çevremiz için, Antalya'mız için, Kepez için, Muratpaşa için, bu bölge için neler yapabiliriz? Bizim kafamızda hep bir problem. Yaptığımız haberlerle, çektiğimiz belgesellerle, yaptığımız halkla ilişkiler kampanyalarıyla, internet projeleriyle, reklam projeleriyle, radyo programlarıyla beraber sadece nitelikli iletişim ürünleri ortaya koymayı hedeflemiyor. Aynı zamanda da çevremize nasıl daha fazla katkımız olur, yaşadığımız çevreye biz kendimiz ne katabiliriz, yaşadığımız çevreden ne alabilirizin de kaygısını yaşıyoruz. Özellikle sosyal konularla ilgili olarak çok ciddi bir hedefimiz, çok ciddi amaçlarımız var. Daha fazla sosyal duyarlılığı gelişkin bir iletişim fakültesi olmak istiyoruz. Bu konuda hep beraber çalışıyoruz. Bugün de bu açıdan çok önemli bir konuğumuz var. Kepez ilçemizin hakikaten son derece genç, dinamik, başarılı, eğitime, kültüre, sanata ve çevresine dönük yatırımlarıyla hepimizin ilgisini çeken, hepimizin takdirini toplayan Sayın Hakan Tütüncü'yü de burada ağırlamaktan, fakültemizle tanıştırmaktan da çok mutluyuz, çok onurluyuz. Umut ediyoruz ki bundan sonra gerçekleştireceğimiz projelerde, belki ortak projelerde beraber güzel etkinlikler de gerçekleştirebiliriz. Dolayısıyla ben de Antalya'da yaşayan bir vatandaş olarak hakikaten Antalya'mıza kattığınız değerlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu başlangıcın da İletişim Fakültemiz ve sizinle bundan sonra da daha güzel birlikteliklere vesile olmasını temenni ediyorum. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sevgili arkadaşlar, siyaset ve iletişim Bu konuyla alakalı benden bir söyleşi yapmam istendiğinde ben çok özel bir hazırlık yaparak gelmedim buraya. Söylediğim hiçbir şeyin bilimsel hiçbir kıymeti olmadığını da işin en başında sizlere ifade etmek istiyorum. Sadece en büyük okul olarak gördüğüm hayatın içerisinde ya da siyasetin pratik ortamı içerisinde elde ettiğim tecrübelerden bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve aslında bu söyleşinin bir monolog olmasından çok diyalog olmasını hedefliyorum. Bir süre ben konuşacağım, o kısa sürecek. Ondan sonra sorularınızla ne anlatmak istiyorsan, ne anlatmamı istiyorsanız beni o şekilde kanalize etmenizi ya da oralara yönlendirmenizi sizlerden özellikle istirham edeceğim. Ki bu söyleşilerin eğer bu usulle yapılırsa daha fayda sağlayacağını sizlere ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla bir siyasetçinin en önemli ihtiyaçlarından birisi kendi zihninde kurgulamış olduğu düşünceleri, oluşturmuş olduğu dünyayı ya da sınırlarını çizmiş olduğu, içini doldurmuş olduğu mesajı sevgili arkadaşlar muhataplarına, kendisi dışındaki herkese anlatabilmesi gerekir. Bunun için de iletişimin siyasette çok önemli olduğunu düşünüyorum. Siyasetçilerin ve liderlerin ajansları falan olmaz. Dünya tarihine etki etmiş birçok siyasetçiye baktığınız zaman bunlar ajanslarla çalışan kimseler değildirler. Mesela Gandhi'nin bir reklam ajansı yoktu. Hümeyni'nin de bir reklam ajansı yoktu. Ama bu insanlar, ya bu ve buna benzer birçok insanlar, mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün de bir reklam ajansı yoktu. Ama oluşturmuş olduğu mesajı topluma anlatma noktasında, insanları etkileyebilme noktasında, kendi düşüncelerine çekebilme noktasında oldukça başarılı isimlerdi bu liderlerin hepsi ve sayamayacağımız daha birçok kişi. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, siyasetçi için iletişimin doğuştan kazanılan bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Ama tabii bununla beraber bilimsel yolların, bilimsel yöntemlerin de çok iyi kullanılmasının neticesinde gelinen dünyadaki gelişmişlik seviyesi içerisinde mesajın çok daha aktif ve çok daha etkin bir biçimde karşı tarafa ulaşması, özellikle bilgi ve bilişim çağında mesajın çok hızlı bir şekilde yayılması noktasında etkili olduğunu düşünüyorum. Ama iletişimin merkezinde, yani bir siyasetçi bakımından iletişimin merkezinde siyasetçinin bizzat kendisinin olduğunu düşünüyorum. Eğer bu noktayla alakalı Siyasetçi de doğuştan getirdiği bir takım nitelikler, bir takım özellikler, hani şimdi modern zamanlarda ona karizma diyorlar. Eğer o karizma yoksa, o ufuk yoksa siyasetçide, istediğiniz kadar onu iletişimle parlatmaya çalışın, iletişim ajanslarıyla ya da iletişim yöntemleriyle, yollarıyla onların sadece yapmacık bir figüran olduğunu ve bunun da çok kısa sürede yıkıldığını görüyorum. Bunun sayısız örnekleri var. Pratik hayatın içerisinde de bunların çok fazla örneklerinin olduğunu zaten sizler de biliyorsunuz. Tabii bu noktadaki en önemli, yani siyasetçinin iletişimini güçlü kılabilmesi için en önemli özelliklerin başında değerli arkadaşlar samimiyet geliyor. Eğer bizim gibi siyasetçiler konuştukları şeylerin samimiyetine kendileri inanmıyorlarsa, onları karşıdaki insanlara anlatabilme gibi bir özellikten maalesef uzak olurlar. Onlar yapmacık gülerler, yapmacık bakarlar, yapmacık konuşurlar. Bazıları insanları bu yolla etkileyebildiklerini sanabilirler. Ama insanlar özellikle yüz yüze iletişimde yapmacıkla samimiyeti ayırt edebilecek kadar nitelikli düşünme yetisine bana göre sahipler. Dolayısıyla hissettiklerini anlatabilmek ya da samimiyetle konuşabilmek siyasetçinin iletişimindeki bana göre en önemli yanlardan, yönlerden bir tanesi. Hiçbir iletişim mecraı, hiçbir iletişim kanalı yüz yüze ve göz göze iletişimden daha etkili değildir. O yüzden bir siyasetçi ne kadar çok insanla bir araya geliyorsa, ne kadar çok insanla birebir bir araya geliyorsa, gerçek ortamda bir araya geliyorsa o kadar başarılı olur diye düşünüyorum ve iletişimi de o kadar güçlü olur. Ve kendi mesajını karşıya o kadar güçlü iletebilir. Tabii bundan yıllar evvel bir batılı siyasetçiyle bir ortamda konuşuyor idik. Ve o şöyle söylemişti: seçimleri nasıl kazanmak lazım, ne önerirsiniz siz bir siyasetçi olarak? Ben çeşitli şeyler söyledim. O da şöyle böyle bir konferans salonunun içerisinde bir grup arkadaşımıza konferans veriyorduk. O masanın üzerine oturdu. Buldozer botları vardı. Onları böyle bağlarını çözdü, çıkardı ve masanın üzerine tak diye koydu. Dedi ki bunlardan ne kadar çok eskitiyorsanız o kadar seçim kazanabilirsiniz.
Çok etkileyici bir anlatım yöntemiydi bu. Hiç aklımdan çıkmıyor. Dolayısıyla çok fazla gezip, çok fazla dolaşmak, çok fazla insanla yüz yüze temasa, göz göze temasa geçmeyi aslında ifade ediyordu. Bunun da çok doğru, çok doğru ve geçer bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Ama tekrar ifade ediyorum, söylediğiniz her şeyde samimi olduğunuz ölçüde inandırıcılığınız artıyor. İnsanlar size o doğallığın içerisindeki samimiyetle kıymet veriyorlar ve dolayısıyla bunun da çok etkili olduğunu düşünüyorum. Şimdi öyle enteresan hadiselerle karşılaşıyoruz ki mesela bir yerel yöneticinin en önemli yönünün bana göre şu olması gerektiğini düşünüyorum. Buradan bir noktaya bağlayacağım. İletişimcilerle de bir ilişki kuracağım buradan. Bizim deliyle deli, akıllıyla akıllı, küçük de küçük, büyük de büyük. Yani biraz amiyane olacak belki ama sarhoş da sarhoş, berduşla da berduş olmamız gerekiyor. Yani onlarla aynı dili konuşmamız gerekiyor ortamlarda. Eğer bu geçişleri sağlayabiliyorsak bizler halkla ilişkiler noktasında başarılı oluyoruz. Ama yok, siz bu noktada herkesin seviyesine inemiyorsanız, herkesin seviyesine çıkamıyorsanız bir siyasetçi olarak o noktada toplumla aranızda ciddi iletişim problemleri oluyor. Ve bu iletişim problemleri de sizin halkla ilişkiler noktasında zayıflığınıza delalet ediyor ve sizin başarılı olamamanızı sonuçluyor. Bir tanesi beden dili, diksiyon vesaire bunlarla ilgili herhangi bir eğitim almadım. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. Ama Türk dilini çok seviyorum. Türk edebiyatını çok seviyorum. Bu hep benim hayatımda çok önemli bir ilgi alanı oldu. Türkçeyi düzgün konuşmayla alakalı, düzgün kullanmayla alakalı büyük bir hassasiyetim var ama bu noktayla ilgili bir eğitim almadım. Beden diliyle de ilgili almadım. Bu konudaki kanaatimi aslında az evvel ifade ettim. Bu eğitimlerin çok bir fayda sağlayacağını, çok bir fayda meydana getireceğini de işin doğrusu düşünmüyorum. Doğal olmanın geçer akçe olduğunu düşünüyorum. Halkla ilişkiler ve siyasal iletişimde. Ne hissediyorsanız onu söylemeyi, hissetmediklerinizi de asla söylememeyi tercih ediyorum. Ben böyle bir siyaset dili, böyle bir siyasal iletişim dili kendime uygun gördüm ve bunu uyguluyorum. Kavga eden siyasetçi profilini pek sevmiyorlar. Ve dolayısıyla onlarla da ilgilendiğiniz zaman hem insanlar sevmiyor hem de karşı rakiplerinizin reklamını yapmış oluyorsunuz. O yüzden toplumun değerleriyle çatışan bir siyaset anlayışı Yeryüzünde hiçbir yerde bence geçer bir akçe değildir. Bu bakımdan bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir cümle daha söylemek istiyorum. Bu da benim yine tecrübelerimin arasından çekip çıkardığım bir cümle. O da şu: siz arkadaşlar ne kadar doğruyu yaparsanız yapın. Toplum sizin doğru yaptığınıza inanmıyorsa, sizin doğru yönde hareket ettiğinize inanmıyorsa, böyle bir algısı yoksa, o noktada siz o insanları ona inandıramazsınız. Ha, bu ikisi birbiriyle bütünleşen şeyler değil. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Yani bir makyavelist anlayışı ifade etmek için ikinci cümleyi söylemedim size. Bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum siyasette. Ama yine siyasetçinin kendi inandığı değerler çerçevesinde her ortamda doğruyu söylemesinden yanayım. Bir zikzak çizen değil ama doğrusal ilerleyen bir trend ortaya koymasından yanayım. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Ama sorunun esas bana göre cevabı toplumun değerleriyle çatışan, toplumun değerleriyle örtüşmeyen düşüncelerin çok fazla prim yapmayacağını, yapmadığını düşünüyorum. Arkadaşlar, Türkiye'de vatandaşlar, belediye başkanı, milletvekili, neyse işte hangi siyasi pozisyondaysa seçimle göreve getirdiği kimselere dokunmak istiyorlar. Yani onların daima yanında olan, iyi gününde, kötü gününde halini hatırını soran, arayıp soran kimselerin kimseler olmasını istiyorlar. Bu çok önemli bir şey. Toplumun beğendiği rol modeller bunlar. Dolayısıyla bu rol modelleri en iyi şekilde ortaya koyabilmek için de az evvel söylediğim o samimiyet çok önemli. Ben belediye başkanı olduğum ilk günden itibaren halkımın içerisindeyim. Ben halkımın beni başkan olarak görmesini hiç istemedim. Ben bir ortama gittiğim zaman aman yarabbi başkan geldi diye böyle kendini kasan, geren insanlar olsun istemedim. Çünkü bu bir protokol yaklaşımıdır. Ben hep şunu hayal ettim, şunu yapmaya çalıştım. Kendimden küçüklerin abisi olmayı istedim. Yaşıtlarımın arkadaşı, büyüklerimin kardeşi, biraz daha yaşlılarımızın da evladı olarak algılanmayı çok istedim.
Şimdi açık söyleyeyim, yani bu makamlar hiçbirimize kalıcı değil. Dün başkaları vardı, yarın da başkaları olacak. Ama önemli olan eskilerin deyimiyle bir yad-ı cemil olabilmektir. Yani güzel bir şekilde anılabilmektir. Siz kendinizi kasarak ya da halkın sizin karşısında kasılmasını talep ederek bir yere varabilmeniz mümkün değil. Onlar o ilişkilerin tamamı sanal ve yapmacık ilişkilerdir. İnsanlar bana Hakan abi dedikleri zaman başkanım dediklerinden çok daha mutlu oluyorum. Ya da evladım diyor yaşlılar. Annem, kuzum, evladım, böyle annelerin çocuklarına yönelik kullanmış oldukları sıfatlarla hitap ettiklerinde çok mutlu oluyorum.
Evin bir parçasıymış gibi.
Kesinlikle yani bu çok önemli bir şey.